Yeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal Cadılar Bayramı ve bu Cadılar Bayramı'na özel Drakula kostümü hazırlayacağız. Burada bir markayı çekme. Markayla pek de bilgimiz yok. Singer marka bir ne dikiş makinesi var. Ablam da yanımda olacak. Maalesef ablam kameralara pek gözükmeyecek ama bugün bir kostüm dikeceğiz. Aslında mevzu kostüm. Yoksa Cadılar Bayramı çok da umurumuzda değil yani. Yani dışarıda çıkmıyoruz. Şekerim şaka değil mi Meren? Biraz gerginlik var üzerimde. Hemen makinemizi tanıyalım, tanımlayalım. Önceden benim kadar yaşlı olanlar varsa ayaklarımı çek. Çıplak değil bu arada, rahat olun. Şöyle bir şey yaparak onu oynattığımız bir dikiş makinesi vardı. Bilenler bilir, bilmeyenler çok gençtir. Bu sefer direkt gaz pedali gibi bak bastım. Ara gaz veriyorum mesela şu an. Ve bunda ben de daha önce hiç dikiş de yapmadım. Bir Drakula'nın neydi o? Pelerinini yapacağız. Makyaj da var bu arada. Oğlum manyak bir videoya denk geldiniz. O yüzden like atmayı, yorum atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman yapma başlayalım. Hemen başlayamıyoruz. Ablam yemek yiyor. Ablam yemek yemesini <laughs> bekleyeceğiz. Ablam yemeklerinden sonra devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Buraları keseceğim artık. Kapat artık ya. Kapatmadıkça benim konuşasım geliyor dayı. Kumaşımız burada. <laughs> Ya bak kanka şöyle bir şey olacak yani. Doğru mu? Nasıl lan, güzel oldu mu bu bile? Drakula gibi. He? Bakayım mı? <laughs> Bakamam ki mal. <laughs> Kanka nasıl güzel olmadı ya?
Böyle kafandan yukarı alsana.
Şöyle mi?
Evet.
O zaman ben şimdi hemen, yoksa bunu iki, ikiye katlayıp bir sonrakini mi versek? <laughs> Yine kafayı yedik ya. Hiçbir fikrim yok ya, ne yapacağız? Ablamın gelmesi lazım acil. Evet arkadaşlar, yeni malzemelerimiz de geldi. Bu kumaş kesmek için büyük ihtimal bir tonda ip var. Seç beğen al, ablam da mübarek terzi gibi. Cetvel bile var oğlum. Da bir cetvellikten <laughs> çıkmış gibi biraz. Bu arada bu videoda bak Drakula olacağım diye sakallarımı kestim. Bu hale getirdim kendimi. Belki de beni bir daha böyle görmeyeceksiniz. Like istemişim ama bir daha isteyeceğim. Bazı videolarda unutuyorum. Bu videoda da çok isteyelim kardeşim. Şu videoya like atmayı unutmayanın cetveli böyle olur inşallah. <laughs> Bu ne lan? Bunu da kullanalım mı? Lastik. Don lastiği işte. Şimdi dayı ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben şu kumaşı kullanacağım ben. Ben ablamsız yapacağım galiba bu işi. Ablam hala gelemedi. Yemektir, çaydır. Ya bu ne oburluk ya. Şunu dayı biraz benim kesmem lazım. Şuradan şöyle keseyim o zaman. Şöyle keseyim. Oğlum şöyle derken ya bir tripod gibi davranma, bir hareket et la.
O da
Sanki sabit.
tamam, göster hadi.
Şöyle keseyim diyorum, şöyle. Şurayı da mukavvayla. Nerede mukavva? Şu. Ver şunu. Bunu iki katlı şey yapmamız lazım biz. Şimdi bir dakika. Ana kırıldı. Şöyle değil mi? Şöyle. Bunu da ikiye böleceğiz. Doğru muyum? Bunu ikiye bir bölelim ya, gel.
Bence acele etme.
Abi yeter, ablam yani doymuyor. Çayı bitmiyor.
YouTube'a mı baksak ya önce?
Ya Ali Beren sen niye bu kadar korkaksın ya? Bu adamlar Drakula'yı bularken bir şeye mi bakmışlar?
Adamlar Drakula'yı yaparken moda tasarımcıları falan vardır kanka, senin gibi makasla girmemiştir yani.
Ee,
Sen moda tasarımcı mısın?
neyim?
Nesin?
Ne?
Nesin?
Söyle ne?
Yazılımcısın.
Ee, benzer iş.
Ne alaka oğlum?
<laughs> Oğlum benzer işler. Bir dakika ben ayarlayacağım ya. Bir sakin ol kanka. Üf, ne kadar kalın mukavvaymış ya. Ablama kalırsak ablam bir de tatlı yer. Abla bunların hepsi şaka, video izlerken zaten like atmışsın. Sonunda ablam geldi. <laughs> Gelememiş bile. Hala gelememiş ya. Biz bugün kendi başımıza yapacağız herhalde. Ee, hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Ablam geldi. Tamam o zaman şimdi boyun kısmını yapalım. Bunu hiç dikmeyecek miyiz? Bari biraz keselim ya.
Tamam, o yırtık dediğin yerden keselim o zaman.
Şuraları da keselim.
İlla kesmeye karar verdin de.
Keseceğim onu yani.
Tamam, niye kesmekteki amacın ne? Sen mi keseceksin?
Ben keseceğim. Sen mi keseceksin? Abla bak bu tam pelerin dediğin şey üçgen olur.
Ee, emin misin?
Evet abla ya. Bunun yani bizim bunu şöyle şöyle kesmemiz lazım.
Tamam o zaman oradan tamam şuraya kadar kes. Bak yavaşça kes, tamam mı? Şuraya kadar.
Niye ne olur ki hızlı kesersin?
Yok yani hani dikkatli kes. Şöyle şöyle oval yapalım.
Şöyle bir hareket yapılıyordu ama onu niye yapamıyoruz?
Hangisi hareket?
Şöyle. Görüyor musunuz ustalığı?
Kumaşı mahvediyorsun. Görüyor musun o ustalığı da?
Bir dakika, bir dakika ben ayarlıyorum şimdi.
Hı.
Biz sanat icra edeceğiz bugün ablamla inşallah. Tamam bak.
Ben üçgen hiç neyse.
Abla bir dakika sakin olur musun?
Senin eserin Ömer. Ben böyle hayal etmiyordum çünkü.
Abla bu bizim eserimiz.
Hı.
Bak omuzlar zaten bak şu an nasıl omuzlarım çıkacak, hazır mısın? Gördün mü? Kollarımın üstüne gelmedi.
Ömer sen düpdüzgün kestin. Oval olacak o da işte. Oval olmayacak.
Abla nasıl bir ovallik istiyorsun sen? Bana göster bir.
Sen bana attığın resimde
Tamam. Nasıl kes? Bunu sen keser misin?
bu çok sert.
Al.
Sen sert tarafını almışsın. Biz bunu nasıl dikeceğiz? Şunu kesecektin.
Tamam al abla. Al hazırla. Böyle azar işitmeye gelmedim ben buraya. Bak. Olmadı mı Ali Beren? Bunun böyle durduğunu hayal et. Siyah dışı. Cevap versene kardeşim, iki saattir. Oldu yani. Bunu hatta biraz büyük değil mi şu an? Full kafamı kaplıyor. Bunu da yarıdan kesmemiz lazım. Evet biraz hatta şöyle şöyle falan olması lazım.
Bu da küçük olmaz değil mi?
Olmaz.
<laughs> Bence olur. Şöyle yapayım ben. Bunu buradan böyle dikeceğiz ya Ömerciğim.
Tamam.
Mesela ben bunu diktim diyelim ki böyle.
Evet.
Diktikten sonra buralardan da o siyah şeyi ekleyeceğim.
Tamam. Kes ben de dikeyim. Bu arada ablam Konya dikiş şampiyonu.
Tamam. <laughs> Yok canım artık.
Abla lisedeyken dikiş kursuna gitmedin mi? Ödüllerim var ya. Yok mu?
<gasps> Ben liseye bile gitmedim ki dermişim. Burayı
Sülaleci komiyiz bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Hadi kadın kes şu şeyi.
<laughs> ben bunu keseceğim. Sen de buraları kes dermişim.
<laughs> Yakaladın mı kelime şakasını?
Tamam şöyle dikebileceksin değil mi Ömer?
Ver ver. Ver bana.
Ben bunları iğneleyeyim mi sana kolay olsun diye?
Evet abla iğnele lütfen. Abla bir de bana bir şöyle bir hipermetrop gözlüğü var mı her terzinin taktığı?
Yok.
Ya abla sen nasıl terzisin ya?
E sana terzi değilim diyorum.
Ama olmaz ki. Büyüteçli bir gözlük lazım abla. Bu iğne işi can işidir yani, önemlidir yani.
Ben amatör bir terziyim.
Ara gaz verdin mi abla hiç makineyle?
Çok.
Abla böyle her dediğimi geçiştireceksin. Dikerim elimi bak. <laughs> Ama şunu şöyle yapmam lazım.
Allah Allah.
Nasıl bir duygu?
Anlayamazsınız ya. Nasıl oldu? Çok güzel oldu ha, değil mi?
Evet, tam iyi oldu. Bence de güzel oldu. Aynı istediğin gibi tam kafanın yarısında.
Değil mi?
Evet, yaka gibi.
Hadi şuna da dikelim, getir.
Hadi.
Tamam bence bu.
Sonuna kadar gitmeyeceksin. Git.
Gittim ya abla.
Tamam.
Çok güzel oldu lan. Bu kadar basit olmasını beklemiyorum. Çok basitmiş dikiş yapmak. Ali Beren bir tepki ver.
He?
Çok basitmiş abla dikiş yapmak.
Öyle mi diyorsun?
Ne, ne zorluğu vardı?
O kadar zor ki dikiş yapmak. En ufak bir pot kırmak ya da pot şey yapmak bütün elbiseyi mahvediyor bazen.
Hı. Ama bu her iş için geçerli ki.
E işte yani. Her iş aslında basit ama özendiğin zaman güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Tamam, o zaman şuradan ince iki tane şerit keseyim. Siyah.
Ben mi keseyim?
İstersen kes, ister ben keseyim.
Ben keseyim.
Ya illa her şeyi ben mi yaptım demek istiyorum.
Abla bu video yani başlığı Dracula kostümü hazırladım.
He. Hı.
Ablam hazırladı ben izledim değil başlık.
He, tamam. Okey baby, al.
Ver bizim o küçük makas lazım bana çünkü.
Bak şöyle, o küçük makasla kesemem. Büyük makasla şöyle şöyle kes.
Şuradan keseyim şöyle. Ne kadar ince istiyorsunuz?
O yeter.
Ne yeter, bir şey <laughs> göstermedim ki. Onu ikiye mi böleyim sonra yani?
Hayır. <laughs> Dur.
Tam çekil.
Bakayım. Ama bak ne yaptım biliyor musun? İpli saplı yeri kestin.
Nasıl yani?
Bak şu kesişe bakar mısın?
Abla zaten kendisi yamuk kumaşın ya. Gözünü seveyim ya.
Ama ip yapacağız. Bak şöyle kes. Düzgün kes.
Tamam ben bunu düzgün kesmeye çalışayım.
Hı.
Kesemezsem sen kes. Bakalım ustalıkla çıraklığın arasındaki farka bakalım.
Tamam.
Tamam.
Hayır, sen kumaş şöyle bir poşet keser gibi kaymasını istiyorum. Bu kaymaz, bu kumaş çünkü.
Ne kayar?
Poşet kayar.
Başka? Abla dikkatimi dağıtıyorsun ya.
Bak kalın başladın, ince bitiriyorsun.
Ama dikkatimi dağıtıyorsun ya. Şu an mı konuşacaktık poşetin kayıp kaymamasını?
E sen <laughs> sordun.
Al abla kes. Ver bir, ver bir, ver. Kestini ver bir. Allah. Bir fark göremiyorum ya. Açık konuşmak <laughs> gerekirse.
Bir fark göremiyor musun?
Neredeyse aynı.
Yuh.
Ama bir de şöyle bir şey söyleyeyim sana.
He.
Benim üzerimde çalışma yapabilir misin?
Ne gibi?
Yani gerçek terziye böyle üzerinde yapar ya.
Ha, manken gibi yani.
Yapabilir misin?
Yaparım.
Tamam bu ipleri öyle yap o zaman.
Şimdi bak burada bir tane iğne kalmış.
Kanını emeceğim abi bugün.
Şöyle yaptık diyelim.
<laughs> Drakula'nın bir sözü var.
Neymiş?
Ben Türkiye'ye geldim aç kaldım. Kansızlar. <laughs> Ama benim şakalarıma hiç gülmeyeceksen <laughs> gidelim yani.
Ben
Drakula'nın ne olduğunu bilmiyorsun yoksa.
<laughs> evet, ben o Drakula'yı nereden biliyorum biliyor musun?
Nereden biliyorsun? Frankenstein'dan mı?
Ha, Ankara'da bir kere Dragon'a binmiştim. Onunla onu karıştırıyorum hep.
<laughs> Yani hala bilmiyorum. <laughs> Vallahi oldu ha.
Oldu, bence de oldu. İçine de siyah gömlek, altına da pantolon ama yeleğin yok bir tek.
Yerlik ne ya? Ha ona gerek yok.
O adamda yelek de vardı.
Arkadan bak bakayım bir dayı nasıl oldu?
Bence gayet güzel oldu Ömer. Tam böyle attığın resimdeki adam oldu.
Allah hadi şunları dik o zaman. O zaman sen dike dur. Ben de öbür odada e, hazırsa siyah pantolonla gömleği giyeyim.
He. Hazır değil. Ben daha hazırlamadım.
Sonra makyaj yapacağız. Makyaj yaparken de çekelim mi? Ama pudramız yok mu?
Çek.
Benim beyaz olmam lazım.
Vallahi pudram yok Ömer. Benim makyaj malzemem yok ki.
Beni nasıl beyaz yapacağım? Fondöten beyaz yapar mı?
Ana tamam tamam var. Beyazlatıcı bir krem var.
Tamam, onu sürelim bolca. Ama cildime zarar gelirse bunun bebek tenime.
Yok, zararlı değil. Güvenilir bir markanın. Buradan reklam verebiliyor muyuz?
Hayır hayır sakınlıkla. Ee, hayır.
Sakınlıkla.
<laughs> Bende de yetenek mi var biraz sanki?
Var var.
El işi ile alakalı.
El işi. Elin işini iyi yapıyorsun.
Ne demek istiyorsun abi? Sen amele mi demek istiyorsun? <laughs> Yanlış anlama. Aile içi şiddete maruz kal. Ali Beren şöyle halı izleyecek az sonra.
Hayat bize bu kumaştan bu kostümü bile diktirdi ya. Ne diyelim.
Vallahi hayat insana beklemediği şeyler yaptırıyor ya. Değil mi abla?
Evet.
Ama peki hayatta hiç beklemediğim, şunu yaptım dediğim bir şey var mı?
Var.
Mesela zincir almasaydım <laughs> gibi. Ne mesela?
<laughs> Doğmasaydım hiç diyor.
O zaman ben gidiyorum, full kostüm giyinip geliyorum.
Hı.
Sonra da makyaj aşamasına geçiyoruz.
Tamam.
I am the Dracula. Ve ben kan içmek istiyorum. <laughs> Vallahi Dracula oldum ya. Şimdi makyaj zamanı. Makyaj zamanı. Ben böyle S'li, Ş, cart, curt, fıstıkçı şah partlerini söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Ablam makyaj yapacak.
Ayna getireyim mi kendine bakmak için?
En son bakarım ben.
Ben de bu kremi kullanmıyordum. Boşa gitmesin.
Son kullanma tarihi geçmedi.
Hayır asla.
<laughs> Her şeyi soruyorum.
Markayı göstereyim mi?
Marka senin herhalde, bu senin markan abla, bu kadar reklam istediğine göre. <laughs> Kimin markası bu? Göster rahatla ya.
<laughs> Hayır. Güvenilir bir marka diye.
<laughs> Neymiş güvenilir?
<laughs>
Zishu mu?
Evet.
İlk defa duydum. Bu nasıl güvenilir marka?
Konyalı bir bayan çıkarıyor ve içerikleri temiz yani. Güvenilir bir marka.
<laughs> Sen güveniyorsun herhalde sadece.
Hayır.
Biraz hızlı yap, geç kalacağım.
Madem madem böyle şey yaptın, insan bir pudra alıp gelmez mi? Bilmiyor musun ablanın makyaj malzemesi?
Abla ben ne bileyim, her kızın pudrası var zannederim. Beyazlaştı mı şu an biraz?
<laughs> Biraz mı?
Bakayım mı? <laughs> Abla ben sadece beyaz, biraz daha beyaz, hani böyle betin benzin altmış var ya, onun gibi gözükmek istedim.
Ne? Tamam.
Biraz ya şunu.
Tut şunu.
<laughs> Kast ekibini değiştirin ya. Make-up ekibini. Türk işi Dracula.
Bence tam şu anda istediğin gibi oldun Ömer.
Ha? Bir, abla kaşımı falan <laughs> niye boyadın ya?
Ha?
Ha şuraya da kırmızı bir şey sür.
Yemin ederim şu anda vampir gibi oldun.
Kırmızı bir şey sür. Sür.
Ay korktum ben. <laughs> Şu anda vallahi vampire benzedin.
Ben hemen bir ayar yapıyorum. Ali beni arkamdan çek öyle.
Ömer o ne? Aç.
Ömer ince ince kan mı yapalım, kalın mı?
Abi kan damlasın şuradan. <laughs> Ses için kusura bakmayın.
Şuradan mı? Bak bakayım.
Hmm.
Vallahi güzel oldu.
Oo çok güzel oldu. Ama şimdi
Sakız erimeden yapmamız lazım.
Eylül'ü ben bir tane daha sokacağım. Bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs> Ali Beren'in sesi çıkmaya başladı, gördün mü?
Umarım beğenmişsinizdir.
Dişlerin kırıldı. Onları
Çok kan içemediğim için <laughs> dişlerde biraz sağlıksızlık var. Yani ben sonuçtan sesime ne oldu? <laughs> Sonuçtan gayet memnunum. Harbiden çok güzel bir cosplay yaptığımızı düşünüyorum.
gerçekten çok kötü oldu.
Ablamın ellerine koluna Allah rızası için bir litre A R H pozitif.
A R H pozitif benimki.
<laughs> Arkadaşlar harbiden
Beğenmeyenleri gidip ıstıracağım de.
<laughs> beğenmeyenleri gidip ıstıracağım.